Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli İsmailağa Net izleyicileri, bir Fıkıh Saati programı ile yine huzurlarınızdayız. Kıymetli Fatih Kalender hocamıza sizin bize yönelttiğiniz soruları yöneltip cevaplarını almaya gayret edeceğiz. Bu kapsamda siz de suallerinizi bize yöneltmeye devam edebilirsiniz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Çok şükür, Allah razı olsun. Sağ olasınız.
Allah'ım afiyetinizi daim eylesin hocam.
Teşekkür ederim. Cümlemiz inşallah.
Hocam ilk sualle başlamak istiyorum.
Buyurun.
Konumuz çoklu evlilikle alakalı. İlk soru şöyle. Evli bir erkeğin ikinci bir eş alabilmesi için ilk eşin izni gerekir mi? Bu kapsamda ilk eşle aralarındaki iletişim bozukluğu veya evlilik hayatına yönelik sorumlulukların aksatılması bunun için meşru bir gerekçe midir?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Öncelikli olarak şunu vurgulamak isterim ki İslamiyet çok evliliği emretmiyor. Çok evliliği teşvik etmiyor. Belki bir erkeğin birden fazla hanım almasına ruhsat tanıyor. Ve bu ruhsatı ifa edebilmesi, bu ruhsattan istifade edebilmesi de belli başlı şartlara bağlı. Bu şartların yerine getirilmesi doğrultusunda yapılabileceği ifade ediliyor. Ki Kur'an ayeti kerimesi bunu açık ve net bir şekilde ortaya koymaktadır. Peki burada şimdi en çok karşımıza çıkan meselelerden bir tanesi ki sualde de buyurduğunuz üzere birinci hanımın haberi olmadan kişinin maddi imkanı da yerindeyse ikinci ya da üçüncü bir eş alması bu bağlamda nikaha zarar verir mi veya bu nikahın sahih olabilmesi birinci hanımın haberine bağlı mı? Şimdi burada meseleyi iki açıdan ele almamız gerekir. Nikahın sıhhatı açısından bakacağız. Bir de böyle bir nikahın teşvik edilmesi veya böyle bir nikahın yapılmasında caiz olması açısından meseleyi ele almamız gerekir. Hatırlarsanız daha önceki suallerde cevaz sıhhat ilişkisini işlemiştik. Yani bir şeyin caiz olması ayrı bir şey, bir şeyin sahih olması farklı bir şeydir. Her sahih caizdir anlamı taşımaz. Ama her caiz olan şey elbette sahih olması gerekir. Şimdi nikahın sıhhat şartlarına baktığımız zaman işte erkeğin ve kadının, yani tarafların nikaha elverişli olması, kadının nikaha mahal olması, arada bir maninin bulunmaması, nikahta kullanılacak olan lafızların İslam fıkhına uygun olan lafızlar olması, keza ortamın yani şahitlerin yine İslam fıkhında kabul edilen şahitlik liyakatına sahip olacak konumda ve sayıda olması bu nikahın sıhhati için gerekli olan şartlardır.
Peki bu nikahın sahih olması kişinin daha önceden evlilik yapmış olduğu ilk eşinin haberdar olmasına bağlı mıdır? Elbette nikahın sahih olması onun haberdar olmasına bağlı değil. Ama İslam fıkhında bir erkeğin birden fazla evlilik yapabilmesi adalet ilkesine bağlı. Ve adalet çok yönlüdür. Gecelemede adalet, nafakada adalet ve onlara gitmede adalet gibi belli şekilde bir ayrımı vardır. Bu adaletin sağlanması ise elbette özellikle günümüz toplumunda birinci eşin bundan haberdar olmasına bağlı olacaktır. Aksi takdirde iki şey söz konusu. Ya kişi yalan söyleyecektir. Yani ikinci olarak almış olduğu eşinde kalması gereken, onun nöbetinde olması gereken saatlerde veyahut da günlerde, ki bu günlük olarak da değil. Yani geceleyin ben hep birinin yanında kalayım, gündüz vakitleri kaçamak yapayım şeklinde olursa bu da adalete aykırıdır. Beytute diye ifade edilen gecelemede eşit olması gerekir. Peki bu da ne olacaktır? Bu kişiye yalan söyleyecektir. Yani birinci hanımına, ikinci hanımına giderken şu işim var, bu işim var diyerek farklı şeyler söyleyecek. Bu da meşru olmayacak. Günaha girmesine sebebiyet var. Veyahut da yalan söylemeyecekse de o zaman adaleti yerine getiremeyecektir ki bu bağlamda yine bunun evliliği, ikinci bir eş alması bu bağlamda caiz olmayacak. Yani adaletsizlik yapacağından dolayı. O yüzden evet, nikahın sıhhatına yönelik birinci eşin haberdar olması belki gerekmese de bu nikahın gerçekten şer'an meşru olabilmesi, gerçekten kişinin günahkar olmaması, günah sahibi olmaması ve adaleti tam anlamıyla ifa edebilmesi birinci eşin haberdar olması ve mümkün mertebe onun rızasını, onun onayını alarak da bu işin yapılması uygun olandır. Ama tabii bu özellikle bulunduğumuz şu zamanda bir hanımın bir başka hanımın beklenmesi veya bir başka hanımı kabullenmesi ciddi anlamda zordur ki asr-ı saadete baktığımız dönemde ki o dönemde bu yani bir adet haline aldığı halde bile Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımları arasındaki siyer kitaplara baktığımız zaman çekişmeleri bilmekteyiz. O yüzden Efendi Hazretlerimizin günümüz şartlarında da bunun uygun olmayacağı, adalet sağlanamayacağı ki Kur'an-ı Kerim'in ifadesinde de zaten siz bu adaleti sağlayamayacağınız şeklindeki ifadelerin bulunmasından dolayı biz bunu cami olarak uygun görmüyoruz. Doğru bir şey bulmuyoruz. Ama gerçekten meşru bir mazeret varsa, gerçekten olması gerekiyor ki bazen çocukla alakalı sıkıntı olabiliyor. Bazen işte hastalıkla alakalı bazı etkenler olabiliyor. Böylesi bir durumda şeffaf olmak kaydıyla her iki tarafa da meseleyi anlatarak, kimseyi aldatmadan, kimseye yalan söylemeden şer'i şerifler doğrultusunda bunun yapılmasına da bir mani fıkıh açıdan olmayacaktır.
Peki hocam, bu adalet meselesini biraz açmak istiyorum.
Saydığınız hep koşullar somut hususlarla alakalı. Yani beytute, geceleme meselesi veya nafaka, geçim masrafları.
Nafaka.
Biraz daha soyut hususlarda, yani duygu meselesinde veya bir tarafta huzur sağlanırken diğer tarafta ciddi anlamda bir yıkım olması veya erkeğin birinci kadının duygularını önemsememesi. Bu konuyla alakalı ne demek istiyorsunuz?
Şimdi şöyle bir şey ifade edelim. Yani aslında ikinci bir evlilik olmasa da normal şartlarda bir evlilikte erkeğin hanımı üzerine bir de hanımın erkek üzerine bir takım hakları vardır.
Hı hı.
Bu haklardan bir tanesi de elbette o karşı tarafın duygularını önemsemesidir. Ona değer atfetmesidir ve ona bir değerli varlık konumunu hissettirmesidir. Yoksa sadece lalet tayin bir evlilik olarak değil, bir hayat ortaklığı, daimi olan bir hayat ortaklığı, çocukların annesi işte ahiret yurduna intikal edildiği zamanda da devam edecek olan bir birliktelik olarak algılanmalı. O yüzden bu hani kişinin işte duygularını önemsememe şekli birden fazla evliliğiyle alakalı değil. Tek evlilikte de eğer böyle bir sıkıntı varsa bu kişi açısından gerek kadın olsun gerek erkek olsun elbette caiz olmayan bir şey. Ama bir de insanın kalbinin malik olmayacağı şeyler vardır. Ki sevgi ve muhabbet. Tabii o sevgi ve muhabbetin tezahür etmesi ayrı bir şeydir. O tezahürde yani birine fazla sevgi olması, birine karşı fazla bir muhabbet beslemesi kişinin kalbine malik olamayacağı yer, ama o sevgisini izhar etmesi, o sevgisine tahallük edecek bir takım ahkamı ona yansıtması bu onun vusunda olan bir şeydir. O yüzden kitaplarımızda der ki kişinin kalben birine meyyal olması, birine daha fazla muhabbet beslemesi veya onun yanında daha huzur bulması bu adalet mefhumu içinde değerlendirilen bir kavram değildir. Yani bu konuda çünkü <clears throat> eğer desek ki yok sevgide de eşit olacak desek bu teklif malayutak olur. Yani kişinin vusunda olmayan bir şeyi kişiye teklif edilmiş olur ki şer'i şerifte böyle bir şey olmaz. Ama yani birinin yanında huzur bulabiliyor, birine karşı kalbi meyli çok da olsa bir vazife icabı diğer tarafa da bütün vazifelerini yerine getirmeli. Yani ben onun yanındayken işte hayatı zindan edeyim veya onun sırasında onun nöbetini zindan edeyim, beni dışarı atsın veyahut da benden vazgeçsin, beni göndersin şeklinde bir ameliyede bulunması bu çok evlilik değil, tek evlilikte dahi olsa uygun olmayan ameliyelerdendir ki Müslüman ahlakına elbette yakışmayacak fiillerdendir.
Peki hocam, son bir hususa daha temas etmek istiyorum.
Buyurun.
Mahmud Efendi Hazretleri'nin çok uygun görmediğini belirttiniz. Peki gerçekten evliliğe dair bazı sorumlulukların aksatıldığı veya karı koca haklarına dair bazı sorumlulukların aksatılıp da tarafların vebale gireceği durumda kadın müsamahakar davranmalı mıdır? Yoksa nasılsa şeyhim de uygun görmüyor, bu sebeple ben de işi sıkı tutabildiğim kadar sıkı tutayım diyerek eşin hakkına girmeyi göze almalı mı?
Bakın anladım. Burada aslında çift taraflıdır. Yani evlilik hukuku tek taraflı olarak sadece erkeğe bir sorumluluk yüklemekte değil, kadına da belli başlı sorumluluğu yüklemektedir.
Bir kadın eğer kadınlılık vazifelerini ifa etmiyorsa, kocasına karşı olması gereken hal ve hareketi takınmıyor ise bu noktada erkeğin de bu huzuru elbette yuvasını yıkamıyor, yıkmıyor. Bir takım manevi korkularından dolayı veya çoluk çocuğun sağlık ve sıhhatına yönelik olarak, ama bunun farklı bir yerde huzur aramasına da engel olmak, bu elbette doğru bir şey değildir. Kadın vazifesini ifade edecek, görevini yerine getirecek, yani olması gerektiği bir şekilde davranacak. Hani Saliha Hatun'u tanımlanırken yüzüne baktığı zaman insana surur veren, kalbini hoşnut eden, arkasında emin olunan, yani namusuna halel getirmeyecek bir düzeyde olan malı noktasında da kendisine güvendiği kişi olarak tanımlanır kitaplarımızda. Bu bağlamda elbette saliha bir hatun olmayı sergileyecek ve bunun yanı sıra hala da erkeğin birden fazla evlilik yapma duygusu varsa da bu artık kendi inisiyatifinde, kendi seçiminde olan bir şey ama bu da tabii ki adaleti gözetmek kaydıyla, ama maalesef bu adaleti gözetme ciddi anlamda bir sıkıntı olacağı için Efendi Hazretlerimizin bunu tavsiye etmemesi, hatta bunu yapan bazı tanıdıklarımızı azarlaması, uygun bulmaması şeklinde vakalardan da haberdarız. Bunları da duymaktayız. Yine Efendi Hazretlerimizin yakın çevresinden bildiğimiz ilk hacı annemiz için, ahirete vefat eden hacı annemiz için işte dursaydı da parmağını hareket ettirseydi yeterliydi diyerek hala yani öyle bir şey dahi olsa ki parmağını hareket ettirecek, aslında bedensel olarak belki de hizmet bulunamayacak olduğu halde bile bir farklı evliliği düşünmemiş olması da bize bu noktada bir örnek olmalıdır.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz. Allah Teala bütün Müslümanların hanelerine huzur versin inşallah.
Amin cümlemize inşallah.
Hocam bir diğer sorumuz şöyle. Malumunuz pandemi ve salgın koşulları devam ediyor. Bu sebeple Müslümanlar, tacirler, esnaflar ciddi anlamda sıkıntıda. Allah Teala kendilerine kazanç bereketi ihsan eylesin.
Amin inşallah.
Ne yazık ki bazı Müslüman kardeşlerimiz kredi çekmeye ihtiyaç duyuyorlar. Yakın dönemde de bu konuda devletin yaptığı çalışmalarda esnafa kolay kredi sağlamak adına nefes kredisi diye bir tanımlamayla düşük faizli kredi veriliyor. Bu düşük faiz piyasadaki faiz koşullarından daha düşük ve genelde enflasyon farkını yansıtıyor. Velev ki piyasadaki reel faiz oranını yansıtmasa bile gerçekten ciddi anlamda hareketli bir süreç yaşayan TL kurunun sadece enflasyon kaybını yansıtan bir kredi, bunu çekmek caiz olur mu?
Evet. Şimdi <clears throat> buyurduğunuz üzere Günümüzde hakikaten zor bir zamandan geçiyoruz. İşte bu salgın dönemi, ekonomi baskıları veya farklı şekilde Türkiye üzerine yapılan oyunların yansımaları. Ama ne olursa olsun Allahu Azimüşşan'ın şeriatı bellidir. Bir insan mecbur durumda kaldığı zaman, zorunlu durumda kaldığı zaman elbette o kişi için belli bir müsamaha vardır ama bu da belli ölçüdedir, mutlak manada değildir. Şimdi kredi meselesine baktığımızda kredi rakamsal olarak bir parayı borç alırsınız ve aldığınız borç parayı tekrardan geri iade edersiniz. Eğer almış olduğunuz borcu birebir aynı miktarda geri iade ediyorsanız buna fıkıh dilinde karz-ı hasen denir ki teşvik edilmiş, övülmüş, hatta nafile sadakadan daha fazla sevap ifade edilen, Allahu Azimüşşan'a borç verme diye nitelendirilen Kur'an ayetiyle bir ameli olmuş olur. Ama aldığınız bedeli fazlasıyla vermeyi taahhüt ederek alırsanız, işte bu fazlasıyla vermeyi taahhüt etmek onun üzerine bir akit yapmak olacağı için faizin tanımı buraya tam girmiş olacak. Velev ki o fazlalık olarak bahsettiğiniz rakam enflasyon oranının altında olsun veya reel faiz oranlarının altında olsun, bunun hiçbir önemi olmayacak. Niye? Çünkü siz akit anında borcu alırken onu fazlasıyla vermek üzerine bir anlaşma yapmış oldunuz. Ama şöyle olsa, siz borç verdiniz, ben o borcu aldım, ondan istifade ettim. Sonra imkan sahibi oldum, borcumu ödeyeceğim. Borcumu öderken kalbimden gelerek, gönlümden gelerek herhangi bir şart olmaksızın, sizin böyle bir beklentiniz de olmaksızın, benim böyle bir adetim de olmadığı halde borcumu fazlasıyla size ödeyecek olsam, borç artı bir miktarda hediye kabilinden, bu Hanefi fıkhında her ne kadar tartışılsa da bunun caiz olacağı, hatta yerine göre müstahap olacağı bile ifade edilmiştir. Çünkü ortada bir akit yoktur, böyle bir beklenti yoktur. Ama bu beklenti tarzında bir anlaşma tarzında olursa oranın bu noktada bir önemi olmayacak. Bu konuda farklı kesimlerin farklı mütalaları, farklı fetvaları var. İşte enflasyon altı faiz, faiz değildir şeklinde, paranın değerinin korunması, muhafaza edilmesi, İmam Ebu Yusuf Rahimullah'ın fetvasını biraz daha şumullendirmek, biraz daha genişlettirmek tarzında bazı söylemler var. Ama biz cami olarak, fetva kurulu olarak İsmailağa'da arkadaşlarımızla yaptığımız bu konudaki görüşmelerimiz, toplantılarımız ve fikir mütalalarımız neticesinde bu oranın önemi yoktur. Eğer akit anında bu şart koşulmuş, ifade edilmiş, bu kadar rakam verilme taahhüt edilmişse o zaman bu bir faizdir, yalın bir faizdir. Bundan bir Müslümanın son derece kaçınması gerekir. Bir ateşe düşmek ne derece çirkinse böyle bir ameliyede bulunmayı da bu derece çirkin görmesi gerekir.
Ama burada şunu da vurgulamak isterim. Bazen devlet veya şöyle söyleyelim, buraya bir parantez açalım. Bir şeyin ismine faiz demek o şeyi hakikatte faiz yapmaz. Ya da faiz değildir demek de o şeyi faiz olmaktan çıkarmaz. Yani bizim için ölçü onun yapılış şekli ve tanımıdır.
Niteliği.
Yoksa onun isimlendirilmesinin bir önemi yok. Hani vade farkı ve faiz ilişkisi çokça sorulan, çokça karışıklığa sebebiyet olan meselelerden bir tanesi. Kimileri vade farkı der, kimileri faiz der. O aradaki rakamsal farka. Peki biz o isme göre mi meseleyi değerlendireceğiz? Hayır, elbette niteliğe göre. Yapılışı nedir, mahiyeti nedir ve mahiyeti doğrultusunda bu ya faizdir veya faiz değildir diyeceğiz. Şimdi devletin yani verilen rakamı üst düzeyde alması bir fazlalık varsa buna her halükarda terim olarak kullandığı ifade faizdir. Ama bazen bu şöyle yapılabiliyor. Diyor ki şu kadar limitte kredi vereceğim destek mahiyetinde. Ama bu rakamın verilmesi, geri alınması, takibi adı altında belli miktarda bir masrafı var. Dosya masrafı diye ifade ediliyor. Dosya masrafı da şu kadar bir masraf alacağım. Burada soruyoruz, acaba dosya masrafı bir kılıf mı yoksa gerçekten bir masrafın karşılığı mı? Bunu da en güzel ölçme biçimi çekilecek olan rakamın boyutunun artması veya düşmesiyle dosya masrafında artma veya eksilme oluyor mu? Yani yüzdelik oranda bir oynama oluyorsa bunun isminin dosya masrafı olması pek önemli değil. Ama yok, sabit bir rakam, bu kadar rakam alınacak. Limit ister fazla olsun ister az olsun. Bu gerçekten bir masrafın, yani kırtasiyeydi, şuydu buydu veyahut da sanal olarak bunun takip edilmesi vesaire gibi bir takım etkenler olacağı için bunda herhangi bir mahsur lazım gelmez. İsmi velev ki dediğiniz gibi faiz ifadesi kullanılsa bile. Ya da bazen şöyle bir şey olabiliyor. Devlet bir kurumuna diyor ki buna sen kredi ver diyor ve verdiğin krediyi aynı şekilde geri al. Üzerine alman gereken faizi ise ben sana karşılayacağım diyor. Yani o zaman vatandaş açısından 10 lira alacak, 10 lira verecek örneğin, ama 11 lira olarak değil, o 1 lirayı devlet kendi bütçesinden, kendi kasasından karşılayacak. Peki bu caiz olur mu? Burada bakmamız gereken mesele şu. Eğer o kurum diye tabir ettiğimiz özel bir kurum ise veyahut da borsaya arz edilmiş, belki devlet bankasıdır ama borsaya arz edildiğinden dolayı hususi ortakları olan bir kurum ise böylesi bir durumda faiz benim cebimden çıkmıyor demek caiz olmaz. Çünkü neticede caiz olmayan bir muameleye onay vermiş oluyorsunuz, bir akit yapmış oluyorsunuz. Bu iş caiz olmaz. Ama o kurum %100 devlet kurumu ise, Yani o zaman sanki şöyle bir şey oluyor. Sağ elimden sana 10 lira borç veriyorum. Sen sonra tekrardan 10 lirayı sağ elime vermiş oluyorsun. Ama ben sağ elimde paranın eksilmesinden dolayı sol elimden oraya 1 lira 2 lira takviye ediyorum. Bu kabilden olursa buna faiz ismi söylense de hakikatte bu faiz değildir. Çünkü burada üçlü bir sistem yoktur aslında. İkili bir sistem vardır. Borcu veren ve borcu alan. Borcu veren kimse kendince 2'ye, 3'e, 4'e bölünebilir. Manevi olarak bir takım şahsiyetlere bölünebilir. Eğer bu bölünmede dışarıdan bir ortak yoksa, hepsi bir bünyede toplanıyorsa, hani devlet diye nitelendirebiliyorsak veyahut da bir kurumdur, bir firmadır, ufak alt firmaları vardır. Hani holdingin işte şirketleri gibi ve bu şirketlerde dışarıdan başka bir katılımcı yoktur, başka bir ortak yoktur. Yani hepsinin patronu, hepsinin hissedarı tek bir kişidir. Böylesi bir durumda bunun isminin faiz olmasının hiçbir önemi olmayacak. Aslında 10 lira veriyor, 10 lira geri alıyor. 100 lira veriyor, 100 lira geri alıyor. Ama kendince o bütçeyi toplayabilme adına, o tarafı sağlam alabilme adına sağ cebinden sol cebine bir aktarma yapmış oluyor ki bunun da bir önemi olmayacak. O yüzden bu gibi meselelerde daha fazla birebir kişilerin şahsı adına fetva sormasını tavsiye ederiz. Çünkü bu bankanın önemi var. Hani devlet bankası mutlak anlamda tek bir şahıstır diyemiyoruz. Çünkü bazı devlet bankaları borsaya açılmıştır. Bazı devlet bankaları borsaya açılmamıştır. Bunu öğrenmesi gerekir. Bu kredinin niteliğinden haberdar olması gerekir. O yüzden birebir bu konuyla iştigal edecek olan veya buna düşme konumunda olan bir kimsenin şahsı adına fetva sormasını tavsiye ederiz.
Peki hocam. Allah Teala bütün Müslümanları haramlardan muhafaza eylesin.
Amin inşallah.
Kazanç bereketi ihsan eylesin. Hocam bir diğer sorumuz şöyle. Araçta namaz kılmakla alakalı. Arabada giderken namaz vakti daraldığında veya namazı kaçırma gibi bir risk söz konusuysa araç içerisinde namaz kılınabilir mi? Veya kılınabiliyorsa nasıl kılınır, kılınmalı?
Şimdi tabii bu soru aslında biraz detaylandırılması, açılması gereken meselelerdendir. Çünkü araç diye tabir ediyoruz. Bu araç otobüs de bir araçtır, uçak da bir araçtır, tren de bir araçtır, gemi de bir araçtır. Hatta bu araçların bir kısmı özellikle mesela otobüs olarak baktığımız zaman hususi araçtır. Yani sizin durdurma imkanına sahip olduğunuz bir araçtır. Veyahut da böyle bir imkana sahip olmadığınız umumi bir taşıt vasıtasıdır. Bu birinci mesele. Diğer bir mesele kılacağınız namaz farz namazdır ya da nafile namazdır. Tabi burada vakitle alakalandırıyorsa bu farz namaza dair bunu sorduğunu anlıyoruz. Ama biz meseleyi detaylandırabilme adına şöyle ifade edebiliriz. Eğer bir namaz nafile bir namazsa Bu binek üzerinde, binekteyken ki kitaplarımızda bu hayvan üzerinde şeklinde geçer ve şehir dışında, ki bu şehir dışından kastedilen tabii şehir kavramını da biraz irdelemek gerekir. Yani kitaplarımızın dönemindeki şehir tanımıyla günümüzdeki şehir tanımları birbirinden farklıdır. Yani Medine-i Münevvere'ye gittiğimiz zaman Mescid-i Nebevi'nin kapladığı bir alan eski Medine olarak, işte Uhud Medine dışı oluyor. Halbuki Uhud dediğiniz yer arabayla 10 dakikalık yürüyerek yarım saat veya 45 dakikada ulaşabileceğiniz artık şehrin surlar içine girmiş olan bir bölüm. Keza İstanbul için de bunu söyleyebiliriz. O yüzden fazla ameli kesir yapılmayacak, hani düz bir yola çıktınız artık orada seyir halinde şeklinde oluyorsa nafile namazların binek üzerinde kılınması, ima ile kılınmasına kitaplarımızda ruhsat vardır. Zaten nafile namazın binek üzerinin haricinde ferdi olarak ve herhangi bir mecburiyet olmaksızın keyfi olarak ima ile kılınmasının müsaade edildiği tek bir nokta sefer halinde veya şehir dışında, seferde demeyelim onu, binek üzerindeki nafile namazdır. Yoksa bir kimse hazarda ise, yani ayakları yere basıyorsa, seyir halinde değil ise bu insan nafile olan bir namazı oturarak kılabilir ama ima ile asla kılamaz eğer bir mazereti, imayı meşru kılan bir mazereti yoksa. Peki bu namaz farz namazsa ne yapmalıdır? Farz namazsa yapması gereken imkanları zorlamalıdır. Tabi imkanları zorlama derken uçakta imkanı zorlama diye bir şey olamaz. Yani durdurma imkanımız yoktur. Trende hakeza, gemide hakeza. Peki buralarda ne yapılacak? Eğer imkan varsa vakitleri ayarlayabilme, yani seyir zamanına denk getirmeme, ama buna imkan yok uzun seyirlerde, uzun mesafelerde. O zaman ayakta kılabilme, özellikle gemi noktasında İmam-ı Azam'la İmam Ebu Yusuf arasında, rahimehumullah arasında bir görüş farklılığı var. Yani kişinin kafası dönmese de, başı dönmese de ayakta kılabilme imkanı olsa bile oturarak kılabilir görüşü bir mazinne illeti çıkartılıyor. Ama bazılarına göre yok. Eğer böyle bir durum varsa oturarak kılabilir. Böyle bir durum yoksa illa ayakta kılması gerekir ki günümüzdeki seyir aletlerinin, vasıtalarının, gemilerin eskisi gibi ufak olmaması, çok fazla sarsılmaması, gerçi bu hava şartlarına göre de değişebilir. İmkan nispetince ayakta kılmasını söylüyoruz. Gerek uçak olsun, gerek gemi olsun. Ama eğer ayakta kılma imkanı müsait değilse, imkan yoksa ki uçakların bazılarının ufak olması veya vaktin daraldığından dolayı herkesin işte uçağın belli boşluk yerleri vardır. Bu kapı çıkış yerleri gibi. Orada namaz kılmaya imkan verilmeyebilir. Veyahut da o hava yolları buna imkan tanımayabilir. Böyle bir durum varsa o zaman oturarak ama secdeyi yaparak, ki bu da yerde olması gerekir. Yoksa masaya secde değil. Bu da mümkün değilse ki uçakta zaten böyle bir imkan varsa kişi orada ayakta kılar. Bu da mümkün değilse ki uçaklarda genelde mümkün olmuyor. O zaman oturduğu yerde namazını ima ile kılacaktır.
Peki bunu otobüs olarak baktığımız zaman aslında aynı şey otobüs için de geçerlidir. Ama şartları zorlama otobüste biraz daha fazla olmalı. Efendi Hazretlerimize bu mesele ben hatırlıyorum, sağlıklı ve sıhhatli olduğu dönemlerdeki Rabbim kendisine sağlık, sıhhat ihsan eylesin.
Amin.
Ömrünü hayırlısıyla ziyade eylesin, başımızdan eksik eylemesin.
Amin.
Ona Medine-i Münevvere'de böyle bir sual kendisine tevdi edilmişti. Ben yanındaydım. Otobüslerdeki namaz vakitleriyle alakalı problemler, namazımızı nasıl yapalım diye. Burada hem de Efendi Hazretlerimizin fetvasıyla da bereketlenmediğini onu söylemekte de fayda buluyoruz. Demişlerdi ki kendileri buyurmuşlardır ki namazın vakti kaçıyorsa kılın, durdurma imkanı varsa tabii ki durdurun ama olmuyorsa kılın, otobüste giderken kılın, sonra indiğiniz zaman her halükarda o namazınızı iade edin ki zaten ihtiyatın gereği de budur. Biz de bunu ifade etmiş olalım bu vesileyle.
Peki hocam. Allah razı olsun. Şu hususa da temas etseniz hocam. Eğer kıbleyi gerçekten rotayı belirleyebildiyse ve gemilerde mesela mescit var ve rotayı istikametinde işaret ediliyor.
Evet.
Mesela körfez geçişlerinde vesaire veya Ümre'ye giden uçak yolcuları ayakta da kılabildilerse bu durumda iadeye gerek var mı?
Yani şöyle, bizim zaten Efendi Hazretlerimizin ifadesi otobüslerle alakalıydı.
Hı hı.
Eğer siz o namazı gemide kılıyorsanız, velev ki oturarak dahi kılsanız kitaplarımızda bu namazın sahih olacağı ifade edilmiştir.
Hı hı.
Yani iade noktasını eğer orası anlaşıldıysa bu yanlıştır.
Hı hı.
Bunu kastetmedik. Uçakta veyahut da otobüste eğer gemide namazınızı tam manasıyla ifa edebiliyorsa böylesi bir durumda elbette iadeye gerek yok. İade mecburiyeti yok. Hattı zatında oturarak ima ile kılınması mecburiyetten kaynaklandıysa burada bile hukuksal anlamda yine iade gerekir demeyiz. Ama hani ihtiyaçsa dedi, insanın kalbi daha itminan olsun diye böyle yaparsa bu da elbette güzel olandır deriz.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Efendim, mümkün olduğu ölçüde sorularınızı yanıtlamaya gayret ettik. Bir sonraki Fıkıh Saati programında görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.